Sevgili izleyiciler merhaba. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde San Francisco'ya yakın Cupertino'dayız ve hemen arkamızda Apple var. Apple'ın güzel bir kafesi, güzel bir Apple Store var. Burası dünyanın en önemli teknoloji merkezlerinden biri. Sizin de bildiğiniz gibi sevgili Mesut Çevik var benim yanımda. Zaten YouTube kanalındaki teknoloji içeriklerinden kendisini çok iyi tanıyorsunuz. Türkiye'de bu alanda en iyi içerik üreten isimlerden biri. Ben de yakından takip ediyorum. Bizim şu anda burada bulunma sebebimiz Türkiye'nin en önemli telekomünikasyon şirketlerinden biri olan, bu sektörün de öncü kuruluşlarından biri olan Turkcell, Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece ABD'nin değil dünyanın en önemli teknoloji kuruluşlarından biri olan Google'la çok önemli bir işbirliği anlaşmasına imza attı. Bu anlaşmanın detaylarını, Türkiye açısından neler getirebileceğini biraz konuşalım ve sonrasında da birkaç cümleyle de Kaliforniya'nın bilişim teknolojisi açısından ne anlama geldiğini, dikkat çeken yönlerini anlatalım. Mesut Çevik de buraya birçok defa gelmiş olan, neredeyse her sene lansmanlar ve etkinlikler için gelmiş olan değerli bir isim. Bu anlaşmanın önemiyle başlayalım mı Türkiye açısından?
Şimdi Silikon Vadisi'ne ilk davet geldiğinde gizli tuttular bilgiyi.
Evet.
Çünkü ikisi de halka açık olan şirketler olduğu için doğal olarak borsadaki değerlerini etkileyebileceğinden dolayı bize evet çok böyle bir sır gizli perdesi içerisinde geldik ve bizim için çok büyük bir sürpriz oldu açık söylemek gerekirse.
Son ana kadar haberdar etmediler bizi.
Çünkü biz 5G ile ilgili olabilir mi? Acaba bir cep telefonu markasıyla mı anlaşacaklar gibi daha basit şeyler düşünüyormuşuz.
Doğru.
Onlar Google'la, Google'ın bulut altyapısını Türkiye'ye getirerek çok büyük bir anlaşmaya imza attılar. Turkcell'i tebrik etmek lazım. Şimdi bu anlaşmaya sadece Google'ın işte bir veri merkezi açacak olması, teknolojisini Türkiye'ye getirecek olması açısından bakarsak tabii ki çok büyük değerli ama aynı otomotivde olduğu gibi, otomotivde hep yan sanayiden bahsederiz ya, Google Cloud altyapısının bulut teknolojilerinin Türkiye'ye geliyor olmasının da aynı bu şekilde yan faydaları da çok fazla olacak bizlere. Türkiye'de zaten büyük şirketlerimiz bulut altyapısına hızlı bir geçiş yaptılar ama bu tarafta KVKK kuralları gereği de aslında belli sınırlamalara tabi bir şekilde ilerlemek zorunda kalıyorlardı ve her teknolojiyi anında kendilerine entegre edemiyorlardı. Birincisi Türkiye'de bu sunucuların yer alması, bilginin Türkiye'de tutulmasıyla beraber KVKK'daki aşılamayan birçok unsur da aşılabilir hale gelecek şirketler açısından. Teknolojiye daha hızlı adapte olabilecekler, içlerine alabilecekler ki günümüz yapay zeka çağı, hız her şeyden daha önemli. Hızlı entegrasyon büyük şirketlerimiz için güzel bir fayda sağlayacak. Ama yan faydalarında baktığımda özellikle çok üst düzey mühendislik bilgisinin Türkiye'ye aktarılacak olması, Gençlerimizin buradaki şirketlerde çalışarak kendilerini yetiştirme fırsatı bulacak olması. Google'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda üniversitelerle birçok iş birlikteliği var. Türkiye'deki üniversitelerle bu konuda iş birliktelikleriyle hem teknolojinin daha iyi anlaşılması hem de bu teknolojinin kullanılabilmesi ve geliştirilebilmesi adına öğrencilerin yetiştirilmesiyle Türkiye'ye çok uzun vadede çok büyük faydaların olacağı bir yatırım olarak düşünüyorum bunu.
Şimdi baktığımız zaman tabii bu uzun süredir devam eden görüşmelerin sonucunda ortaya çıktı. Turkcell Türkiye'de tanınan ve prestijli bir kuruluş ve bölgesinde de bilinen bir kurum. Ama Ali Taha Koç, Turkcell'in CEO'sundan bahsediyorum. İzleyicilerimizin iyi bildiği gibi Türkiye'nin dijitalleşme yolculuğunda çok deneyimli isimlerden biri. Daha önce Cumhurbaşkanlığında Dijital Dönüşüm Ofisi'nde de çalışmıştı. Amerika'da eğitim almış olan ve burada Intel'de ve daha başka önemli kurumlarda da çalışmış olan bir isim. Sanıyorum kişisel bir takım ilişkilerinin de bir katkısı oldu bu anlaşmanın olgunlaşma sürecinde. Buraları, bu Kaliforniya'yı, değil mi, IT teknolojilerini, bilgi teknolojilerini iyi bilen, iyi takip eden bir isim.
Şimdi kendisi birçok patente sahip biri. Bildiğim kadarıyla 60'ın üzerinde kişisel patenti var teknoloji odaklı olarak ve mühendis kökenli biri olması neticesiyle de aslında bu teknolojilerin faydasını ve neler getirebileceğini de çok iyi okuyor, biliyor. Aynı zamanda aynı dili konuşuyor Silikon Vadisi'ndeki insanlarla. Bunun faydasının büyük olduğunu düşünüyorum ama tabii ki bir CEO'yu diğerlerinden farklı kılan şey vizyonu oluyor. Sayın Ali Taha Koç'u ben Dijital Dönüşüm Ofisi'ndeyken de yakından takip ediyordum. Kendisi özellikle gençlerin ve eğitim üzerine inanılmaz böyle titreyen, çok heyecanlı, gençlerin yetiştirilmesi, yeni teknolojilere adapte olması ve kendilerini geliştirebilmeleri adına da her türlü desteği vermiş bir insan o dönemdeyken. Hatta Türkiye'nin birçok noktasından çeşitli öğrencileri alıp toplayıp siber güvenlik ve benzeri dijital dallarda eğitimler verilmesini de sağlamıştı ücretsiz olarak. Bu konudaki atılımları şimdi görüyoruz ki Turkcell'in başına geçtikten sonra da çok daha hızlanmış, daha da büyüyerek devam ediyor. Bu tip bulut altyapılarının Türkiye'ye getirilmesi adına yani ter dökmeden önce sizin buna inanmış olmanız ve değerini biliyor olmanız lazım. İşte Ali Taha Koç'u da bence diğerlerinden ayıran unsurlardan bir tanesi bu. Değerini biliyor, nereye gideceğini biliyor konunun ve buraya gelip anlattığında şimdi ister istemez birisiyle muhatap olduğunuzda nedir bu konudaki yetkinliği, geçmişi nedir diye herkes bir merak eder. Ali Taha Koç'un da geçmişine baktıklarında eminim ki buradaki insanlar da etkileniyorlardır. Aynı dili konuştuklarını biliyorlardır yani.
Kesinlikle öyle. Peki bu gelişme, bu anlaşma ve işbirliği son kullanıcılar, tüketiciler ve vatandaşlar, genel olarak vatandaşlar açısından ne anlama geliyor? Hayatlarına ne oranda etki edecek buradaki gelişme?
Şimdi bu çok büyük bir gelişme ama aslında bu makro ölçekte bir gelişme. Yani mikro ölçekte insanların hayatlarına direkt etkileyecek. Aman bakın işte bu anlaşma olmadan önce evime 1 lira giriyordu, şimdi 2 lira giriyor. Ya da işte ben bunu hızlı yapamıyordum, şimdi çok daha hızlı yapıyorum diyecekleri bir gelişme değil.
Son kullanıcılara doğrudan etki etmektense makro düzeyde Türkiye'nin, değil mi?
Bunun faydası şöyle olacak. Tabii Türkiye'ye fayda sağlayacak.
Öyle bakmamız lazım.
Türkiye'ye sağladığı fayda sayesinde teknolojinin gelişmesi, yetişkin, yani bu konuda yetkin insan gücünün oluşmaya başlamasıyla beraber de ileride daha farklı teknolojilerin geliştirilmesine vesile olacak.
Ne olacak? Biz yine faydasını göreceğiz ama çok daha dolaylı bir yoldan göreceğiz. Daha güzel bir yoldan göreceğiz aslında. Bugün sınırlı bir fayda belki hepimizi mutlu ederdi. Daha hızlı internete bağlanmak, daha düşük gecikme süreleri elde etmek ama tabii ki bunlar da olacak bu arada bu teknolojinin içinde. Yani Google'ın bulut altyapısını kullanan servisler daha düşük gecikmeyle daha hızlı bir şekilde hayatımızın bir parçası olacaklar ama dediğim gibi daha geniş perspektifte düşünmek lazım bunu. Halka direkt bir faydasından ziyade ülkeye çok büyük bir faydası olacak.
Ben bir de şöyle bakıyorum. Şimdi biz Türkiye olarak Amerika Birleşik Devletleri ile zaman zaman siyasi alanda geriliyoruz. Jeopolitik nedenlerle, tarihten kaynaklanan bazı çözülememiş problemler var. Ve bu gerginlikler bazen iki ülke ilişkilerini ciddi bir şekilde olumsuz yönde etkiliyor. Şimdi ne kadar çok Türk şirketi, sivil toplum kuruluşu, üniversitesi Amerika'daki kurumlarla bağlarını güçlendirirse, Türkiye'ye ne kadar çok yatırım gelirse ki bu işbirliği Türkiye'ye belli bir miktar, önemli bir miktar yatırımın da gelmesini sağlıyor. Finansal değeri de olan bir şey. Mesela işte Türk Hava Yolları'nın Amerika'da çok şehre uçmaya başlaması bölgelerin ekonomilerine katkı sağlıyor. Burada Türk şirketlerinin yatırımları var. İki ülke arasındaki dış ticaret hacmi böyle 40 milyar dolarlar seviyesinde. Ben bunu iki ülkenin böyle bir yumuşak gücünün de daha entegre olmasına da bağlıyorum. Ne kadar çok Türk kuruluşu burada Amerika'da böyle işbirliği imkanlarını geliştirirse siyasi alanda yaşanan sorunlar böyle bir trenin raydan çıkması oluyor ya bazen, onu da engelleyebilir, güçlendirebilir. Ve aslında siyaset anlamında karar vericilerin ve liderlerin de işini kolaylaştırabilir. Yani bir olumsuz karar alacakları zaman bakın bu kadar da güçlü bir işbirliğimiz var. Çok boyutlu bir şey yapıyoruz, çalışma içindeyiz gibi bakabilirler diye değerlendiriyorum. Ne dersin?
Bakabilirler tamam ama Rusya gerçeği de karşımızda. Bir anda ipler gerildiği anda pek de yatırımları düşünmeden fabrikaları bile olduğu gibi bırakıp çıkabiliyorlar ülkeden. Siyaset bambaşka bir konu. Teknoloji açısından bakacak olursak mesela bizim için hep şey olurdu yani. Biz teknolojiyi kullanan bir ülkeyiz. Çok da yatırım yapan bir ülkeyiz. Ama Microsoft olsun, Amazon olsun geldiklerinde genelde para kazanacakları ufak ticaret için geliyorlar. Lisans satmak için geliyor. Ya da geliyor bir market kuruyor, markette pazar yerinde ürün satıyor. Çok ufak ticaret için geliyor. Yani ufak dükkanlar açıyorlar.
Bir kamu yararı gözetmiyorlar doğal olarak. Ticari şirketler kar marjlarını yüksek tutmak isterler, para kazanmak isterler.
Evet. Ama Google'ın bulut altyapısı gibi büyük yatırımları söz konusu olduğunda hep çekingen davranıyorlardı. Şimdi Google'ın gelmesi diğer Amerikan şirketlerinin, hatta dünyadaki diğer büyük şirketlerin de aslında ilgisini çekecek bir konu. Google varsa biz de gelelim. O güvendiyse biz de güvenebiliriz demek anlamına geliyor bu.
Çok önemli. Doğru. Önemli bir rol model olabilir.
Evet, yani siyasiler çünkü değişiyorlar. Bugün başka düşünüyor, yarın başka düşünüyor. Bir partinin lideri başka bir kafada oluyor, diğeri başka kafada oluyor.
Doğru.
Bunu değerlendirmek çok zor benim açımdan baktığınızda. Ama teknoloji açısından baktığımızda hep böyle bir şey vardır ya şirketlerde. Birisi bize gelin dediğinde ya da bizle çalışın dediğinde daha önce kimle çalıştınız der. Ama bir rakibini duyduğu zaman referans olarak güçlü bir rakibini, o da orada yer almak ister.
Referans. Diğer uluslararası kuruluşların da önemli Bilişim alanında başarılı şirketlerin Mesut Çevik'in söylediği gibi Türkiye gelişini hızlandırabilir, kolaylaştırabilir ama bizim de Türkiye olarak atmamız gereken adımlar var. Yatırımları kolaylaştırmak, bazen teşvik etmek, hukukun üstünlüğü, öngörülebilirlik. Türkiye'nin genel olarak görünümünü iyileştirdiğimizde ben bu alanlardaki yatırımların da çok daha güçleneceğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Kaliforniya'ya her geldiğimizde de birçok yönüyle çok önemli bir eyalet. Amerika'nın en güçlü, en zengin eyaletlerinden biri. Sevgili izleyiciler, eğer Kaliforniya bir ülke olsaydı dünyanın muhtemelen 4. 5. büyük ekonomisi olacaktı. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, işte böyle hani bir sıralama yapıyoruz ya Almanya diye aşağı yukarı 4, tabii Kaliforniya tek başına bir ülke olsaydı ilk 4'e, ilk 5'e giriyor olacaktı.
Kaliforniya gelir.
Çok önemli, çok güçlü şirketleri var. Yaklaşık 4 trilyon dolarlık bir gayri safi yurt içi hasıla üretiliyor ki her bir şirketin işte borsada ürettiği değerlere baktığımızda ki Apple bunların en büyüğü, aşağı yukarı 4 trilyon dolarlar seviyesinde. Baktığımızda Alphabet var, değil mi? Nvidia ve diğer başka şirketler var. Muazzam, çok etkileyici yönleri olan bir eyalet. Yani son dönemde böyle Amerika'da sokaklarda, San Francisco'da evsizlerle vesaireyle gündeme geliyor olmasına rağmen yani tek başına o fotoğrafa bakmamak da lazım. Büyük de bir birikimi olan bir yer burası. Seni birçok defa Apple'a da geldin. Diğer kuruluşların da davetlisi olarak içerik üretmek üzere burada bulundun. Burada en çok etkileyen şey nedir? Yani Türkiye'deki izleyicilere hangi notları aktarmak istersin?
Şimdi Türk insanının Amerika'ya gelip Amerika'ya alışması, yani farklı farklı kişileriz ama genel olarak zor oluyor. Neden? Burası çok büyük bir coğrafya. Ve bu coğrafya içerisinde bir yerden bir yere gitmek 40-45 dakikanızı alıyor açık trafikte otomobille. Çok enteresan bir yer.
Ülkenin bir ucundan diğerine yaklaşık 6 saatlik bir uçuş yapmak gerekiyor yani.
Uçuş yapmanız gerekiyor ve sadece eyalet içerisinde, San Francisco içerisinde bile şehirde bir yerden bir yere gitmek kimi zaman oldukça fazla vakit isteyebiliyor.
Bir kıta adeta.
Bu yüzden bana her zaman çok enteresan gelir ve bu büyüklük, bu coğrafyaya yayılmışlık da hoşuma gider bir yandan da. Daha özgür hissettiriyor çünkü her yer çok açık ve geniş.
Doğru.
Bu özgürlüğün, özgür hissettirmenin de ruhunun teknoloji tarafında çok büyük faydasını gördüklerini düşünüyorum. Çünkü buradaki beyinler aslında ekstra başka bir şeyle meşgul olmak istemiyorlar. İşlerine odaklılar.
Daha konsantre olmaya imkan veren bir ortam var değil mi?
Evet.
Yani günlük hayatta öyle, fiziki şartlar, daha geniş alanlar, daha bir yönüyle daha az stresli bir hayatları var.
Daha stresli hayatları var.
Avrupa'ya göre, Türkiye'ye göre baktığımızda değil mi?
Kesinlikle öyle.
Coğrafyanın getirdiği bir avantaj var yani nihayetinde.
Bizim Türkiye'deki bazı videolar önümüze düşer ve yani izleyicilerin alay ettiğini görürüz. Nedir? İşte buradakilere sorarlar, Savunma Bakanınız kim bilmez. Başta kim var başkan bilmez. Biz de deriz ki nasıl bilmiyorsun ya, böyle bir şey mi olur diye.
Öncelikleri başka olunca hayatlarında
Evet, çünkü umurunda değil başında kimsenin olduğu. O işine devam edebiliyor, işleyişi değişmiyor, geliş gidişinde hiçbir farklılık olmuyor. Düzen işlemeye devam ediyor. Bu çok önemli bir unsur. Buraya gelen insanların da en fazla bu düzeni övdüklerini görüyoruz. Evet, bazı düzensiz görünen şeyler var, sokakta yaşayanlar var. İşte polisin bazı Farklı, evet, tavırlarını görebiliyorlar, güç kullanımını görebiliyorlar.
Aşırı sert güç kullanımı,
Ama bunlar bile aslında bir rutin içerisinde, bir düzen içerisinde gidiyor.
ölçüsüz.
Sokakta yaşayan insanlar bile belli bir rutin ve düzen içerisindeler. Bu da bana hep garip gelmiştir. Yani hep derler ya, aslında yanlarından geçebilirsiniz, sizi sataşabilirler ama çok büyük musallat olmazlar vesaire diye. Teknoloji olarak baktığınızda da kampüsleri gezerken insan şunu görüyor. Bizde 5 yıldızlı otel kültürü olduğu gibi buradaki kampüslerde de öyle bir kültür var. Ve ne yazık ki kampüslerin çevresinde bu yüzden ne sokaklar ne de kentler çok fazla böyle şey değiller. Tenha ve ıssızlar yakınlarındaki yerler.
Doğru. Doğru. Kampüslerde hayat çok hareketli olabiliyor. Ve mesela Stanford gibi burada dünyanın en saygın, en önemli üniversitelerinden biri burada. Çok sayıda patent üretiliyor, patent geliştirilebiliyor ve şu da bir gerçek. Dünyada bugün teknolojinin ve bu alandaki en parlak fikirlerin olduğu birkaç ülkeden biri Amerika Birleşik Devletleri. Çin, değil mi? Ve Amerika Birleşik Devletleri.
Evet.
Avrupa bir anlamda biraz gerilerde kalmış gibi görünüyor. Ve baktığımızda mesela sokakta sürücüsüz otonom otomobillerin sayısının ben giderek arttığını görüyorum.
Araçlar çok fazla.
Değil mi?
Şimdi Avrupa'yı endişeye sürükleyen ve buradaki fark yaratan unsur regülasyonlar. Burada regülasyonlar şirketlerden yana. Şirketlerin deneme yapabilmesi ve bu süreci, teknolojiyi hızlı bir şekilde hayatın içerisine sokabilmesi adına kolaylıklar sağlamak üzerine yapılmış durumda. Avrupa'da da bir şeyi piyasaya sürmeden önce kapalı ortamda yıllarca güvenilirliğini ispatlamış olmanız gerekiyor.
Doğru. Tüketicinin başına bir dert gelmesin vesaire diye regülasyonları da ve bir Avrupa bürokrasisi var. Değil mi?
Evet.
Burası daha esnek hareket eden bir yer birçok noktada.
Bu konuda öyle çünkü eyaletler arasındaki rekabet, eyalet yapısının farklı işlemesi, senato yapısı, valilerin seçim şekli, her şeyiyle aslında Amerika bir bütün olarak değerlendirildiğinde buradaki sistemi destekleyen unsurlar bunların hepsi.
Doğru. Doğru. Eyaletler de söylediğin gibi bir büyük rekabet içinde yatırımları çekmeye çalışıyor. Son dönemde Texas mesela, Austin ve başka bazı eyaletler, yani buradan mesela Seattle'dan bazı yatırımlar, Washington eyaletinden bazı yatırımlar gitti başka bir yere.
Evet.
Bundan bir 30-40 yıl önce Amerika'nın en önemli lokomotif şehirlerinden biri Detroit iken, Detroit otomotiv endüstrisi sebebiyle 3 büyük şirket Chrysler, General Motors ve Ford.
Evet.
Bugün yani Detroit bir hayalet şehir görünümünde.
Hayalet şehir.
Sektörler, teknoloji ve öncelikler değiştiğinde bu hayatı da o yönde etkiliyor. Çok teşekkür ederim. Böyle bir özet bir sohbet yapmış olduk.
Ben teşekkür ederim.
Yani Apple'da olmak da büyük bir mutluluk bir taraftan.
Evet, konu dağılıyor ister istemez çünkü o kadar geniş kapsamlı ve güzel bir konu ki.
Evet, doğru. Daldan dala konuşuyoruz belki ama buraya geldiğimizde hep teknoloji odaklı oluyoruz. Gerçekten burada güzel de bir kahve içtik biraz önce. Zaman zaman da geldiğimiz bir yer. Dolayısıyla her gelişte de bir rutin olarak, ritüel olarak adeta bir Apple Store'a da girip ne var ne yok diye, yani bildiğimiz aslında birçok şeyi bir de burada gelip görme imkanımız oluyor.
Evet, herkes bir şey alıyor.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu kıymetli vaktin için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Amerika Birleşik Devletleri'nden hepinize çok teşekkür ederim. Sevgili Mesut Çevik'le bir özet yapmak istedik. Gerçekten ülkemiz bakımından Google bulut servisleriyle, Cloud'la Turkcell arasındaki anlaşma önemli ve bugünden itibaren de önümüzdeki günlerde bu sektörde ben çokça konuşulacağını düşünüyorum. Biz sıcağı sıcağına bir özet, taze bilgilerle özet bir sohbet yapmaya çalıştık. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.